Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün on yedi Eylül iki bin yirmi Perşembe, on beş on altı Eylül'de Amerikan Merkez Bankası Fed'in kritik bir toplantısı olacağını haftalar önce de bu ekranda ifade etmiştim. Beklentilerimiz yönünde kararlar çıktı. yirmi beş yirmi altı Ağustos'ta Jackson Hole toplantılarında ilk işaretini verdiği Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın yüzde iki ortalama enflasyon ifadesi artık resmiyet kazandı. Amerikan Merkez Bankası'nın dünkü toplantısında faiz, politika faizi yüzde sıfır ila yüzde sıfır yirmi beş arasında sabit tutuldu. Çok önemli bilgiler, çok önemli rakamlar ve imalar var. Dünden, dün akşam saatlerinde karardan hemen sonra YouTube kanalı üzerinde topluluk bölümünde üye arkadaşlarımıza de kısa bir değerlendirme yaptım. Orada ifade ettiğim gibi bugün piyasa buna yakın tepkiler verdi Fed kararına. Ancak bugünkü tepkiyle sınırlı kalmayacak. Fed kararını piyasa yavaş yavaş günden güne sindirecek. Artık on beş Eylül, on altı Eylül toplantısında alınan kararlar iki bin yirmi üç yılına kadar başta Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borsalar, tahvil ve piyasalar olmak üzere bütün dünyada yatırımcıların hareket ederken, karar alırken en önemli göstergesi haline gelecek. Ne dedi Fed? Fed bir kere güçlü dolar işareti verdi. yirmi altı Ağustos'ta bunun işareti gelmişti. on altı Eylül'de artık bu tescillendi. Federal e, Komitenin, Açık Piyasa İşlemleri Komitesi'nin, Amerikan Merkez Bankası'nın bünyesindeki bizdeki para politikası kurulu diyebileceğimiz kurulun verdiği karar artık herkes için bağlayıcı. Faizi değiştirmedi ancak ilk defa faizlerin seyri hakkında tarih telaffuz etti. Tarih ne? iki bin yirmi üç yılına kadar faizler değişmeyecek. iki bin yirmi bir var önümüzde, iki bin yirmi iki var, iki bin yirmi üç yılının başına kadar yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz ay boyunca dünyanın en büyük para otoritesinin, doların patronunun bu beyanatı herkes için aslında e, önümüzdeki günlerde kararlar alırken bu e, ucuz dövizin do-, dolar maliyetinin e, Dolarla fonlanan bankaların sıfır ila sıfır virgül yirmi beş hatta eksi faizle yer yer fonlanacağı gerçeğini unutmamamız lazım. İlk defa faizlerle ilgili bu taahhütte bulunuyor. Ben faizi arttırmayacağım demesi önemli bir veri. En azından iki bin yirmi üçe kadar sabit tutacak. Diğer tarafta tahvil alımlarına enflasyonun yüzde ikilik hedefi aşmasına müsaade edilecek. Ortalama oran dikkate alınacak. Bunu yirmi altı Ağustos'ta ilk defa telaffuz etmişti. iki bin on birden itibaren yüzde iki enflasyonu geçtiği an ben faiz arttırırım, alarm veririm diyen Fed, koronavirüs salgınının getirdiği ekonomideki krizden çıkışın zaman alacağına dair ki dünkü toplantıda Fed Başkanı basın toplantısında daha sonra dedi ki ekonomide toparlanmalar var ama kırılgan ve çok zaman alacak dedi. Mali teşviklere ihtiyaç var diyerek Beyaz Saray'a, Trump hükümetine biz yangını söndürüyoruz. Ancak bu yangına hala müdahale etmek gerekiyor. Soğutma çalışmaları ve burada yeniden ağaçlandırma çalışmaları yapılması gerekiyor mesajı verdi. iki bin yirmi yılı gayri safi yurt içi hasıla tahmini yüzde üç virgül yedi küçülme şeklinde revize edildi. Haziran ayındaki bu tahmin yüzde altı virgül beşti. Dolayısıyla Amerikan ekonomisinde aslında aradan geçen üç ay zarfında daha önceki bir önceki programda da e, grafikle istihdam piyasasındaki artışı ifade etmiştim. yirmi iki yirmi üç milyona çıkmıştı Mayıs ayında işsiz sayısı, ancak Haziran'dan itibaren toparlanmanın getirdiği, istihdamdaki artışın getirdiği o grafikte işsiz sayısının yirmi iki milyondan on buçuk on bir milyona gerilediğini söylemiştim. Fed Başkanı da dün buna dikkat çekti. Dedi ki bu e, iki bin yirmi yılında biz yüzde üç virgül yedi küçüleceğiz Amerika için. Bu iyi bir haber. Yani hepimiz için Amerika'nın yüzde altı buçuktan yüzde üç virgül yediye revize etmesi küçülmeyi herkes için iyi bir haber. O yüzden dolar güçlü olacak diyoruz. iki bin yirmi işsizlik tahminini yüzde yedi virgül altıya indirdi. yüzde dokuz virgül beşten bir, birkaç veri daha var. Onları da bakın iki bin yirmi birde yüzde dört büyüyecek Amerikan ekonomisi. Burada da bir aşağıya yönlü bir revize oldu. yüzde beş büyüme tahmini yüzde dörde. Demek ki daha önce bir grafik paylaşmıştım. Dipten çıkış böyle V şeklinde olmayacak. Daha böyle o Nike işaretindeki gibi toparlanan ama daha kademeli bir şekilde, aslında bu kadar dibe inmiş ki, inmişken bir anda yukarıya sert çıkılsaydı, hani dalgıçların, balık adamların hep ifade ettiği vurgun yememek için daha yavaş çıkmanız gerekiyor kuralını aslında dünya ekonomisi aslında fıtri olarak böyle bir yola doğru girmiş gibi duruyor. Başka bir yine e, bu verilerle ilgili e, Amerikan Merkez Bankası iki bin yirmi üç faiz tahmini yüzde sıfır virgül bir, yani iki bin yirmi üç tahminini bile açıkladı. Böyle bir Merkez Bankası önünüzdeyse yirmi beş yirmi altı Ağustos'ta bir işaret veriyor, sözlü işaret veriyor başkan ve ondan yaklaşık yirmi gün sonra toplanan komite resmen bu açıklamaları tescil ediyor ve güven veriyorsa işte o zaman güçlü dolar dönemi başlamış demektir. Çünkü böyle bir banka arkanızdaysa, o yatırım aracının arkasında böyle bir banka varsa o zaman o para eksi faize bile inse, ki Alman tahvilleri şu anda eksi faizde bile nasıl rağbet görüyorsa işte Amerikan tahvil eğrisinde de, tahvil getirilerinde de bir dikleşme oldu bu son açıklamalardan sonra. Bakın yine Fed'in açıklamalarından bazı bölümleri sizin için uzun vadeli işsizlik yüzde dört virgül bir olarak kaldı. E, tahminleri verdikten sonra o toplantıdan çıkardım başka notlar var. seksen milyar dolar tutarında hazine tahvili, kırk milyar dolar tutarında mortgage destekli menkul kıymet alacak tutar artmıyor. Bakın bunun altını çizelim. Hani yer yer sosyal medyada şey konusu, alay konusu oluyor ama burası gerçekten çok önemli. Yani e, artırmıyor. Şimdi efendim faizi arttırmadığına göre niye güçlü dolar iddiasında bulunuyorsunuz diye sorular geliyor. Güçlü dolar şunun için. Ben musluğu daha fazla açmayacağım demek bu. Piyasaları tedirgin etmemek için bunu doğrudan telaffuz etmiyor ama diyor ki ben kırk artı seksen yüz yirmi milyar dolarlık aylık varlık alımımı, menkul kıymet alımımı artırmayacağım diyor. Ve bununla ilgili kredileri, bankaların reel sektörü destekleyecek daha somut adımlar atması gerektiğini ifade etti Fed Başkanı. Bununla ilgili tedbirler alacaklarını söyledi. Ee, yine hızlı hızlı on beş on altı Eylül kararına göre dolar musluğu daha fazla açılmıyor ancak teşvikler mevcut haliyle sürüyor. E, aşırı şişen borsalardan, hisse senetlerinden çıkış, bakın daha önce uyarmıştım, bu devam edecek. Özellikle çok şişen teknoloji hisselerinde, çok şişen ilaç ve biyomedikal diğer e, aşı ve farklı sağlık sektöründeki şirketlerde. Yine e, bu e, Fed kararının e, ekonomiler üzerinde, piyasalar üzerindeki etkilerini analiz etmeye devam ediyoruz. Bakın emtia içinde altın ve gümüş kısmi bir düzelme gelse de dünden bakın e, hemen karar alınır alınmaz topluluk bölümünde de bunu paylaşmıştım. O ifadeyi aynen burada ekrana getiriyorum ki bugün de aslında altının onsunda, gümüşün onsunda bu gerilemeleri, kar satışlarını gördük. Fakat bu teşvik paketi, mali teşvik paketi çıkana kadar bu kısmi düzeltmeler gelse bile o teşvik paketi geldiğinde altın ve gümüşte, altın da artık bin dokuz yüz yirmi doların, gümüşte ons olarak yirmi yedi doların önemli bir destek noktası olduğunu zaten grafikten, teknik analizden takip ediyorsunuz. Ama bu önümüzdeki dönem Doların güçlenmesiyle beraber içeride gram altında da bunu çok net bir şekilde programın sonunda işte niye yedi elli duvarı yıkılacak demiştim ve ne oldu hemen Fed kararından sonra onu anlatacağım. Devam ediyoruz. Bakın çerçevesini çizdiğimiz temel sepet senaryoda küçük değişiklikler haricinde aynen devam ediyoruz. Çünkü evet Euro'da da kısmi düşüşler olacak. Bugün bir on sekiz seviyesindeydi, parite biraz yükselse de ama dikkat edin artık bir on dokuz üzerini zorlasa da gidemiyor. E, kademe kademe Euro e, gelecek, dolar kademe kademe yukarı çıkacak. O da doksan üç seviyesinin üzerinde seyrediyor bugün. Ama dolarda böyle bir anda bir patlama bekliyorsunuz. Hatta yer yer e, şunun, şunu kabul etmemiz lazım. Hiçbir yatırım aracı biz istediğimiz anda, istediğimiz oranda ve bizi tatmin edecek boyutta ve herkesi tatmin edecek boyutta artmaz, düşmez, azalmaz. Bunu zamana yayılarak o perspektife bir bakış açısını ortaya koyabilirseniz daha kolay bu zorlukların üstesinden gelirsiniz. Bir arkadaş diyor ki e, dolar e, kıpırdamıyor. Yani Merkez Bankası'nda rezerv kalmadı diyorsunuz ama dolar kıpırdamıyor. Arkadaşın dolar kıpırdamıyor dediği, dolar endeksinin tarihin son iki yılın en düşük seviyesinde olduğu bir dönemde dışarıda, bizde geçen ay altı seksen beş T L olan dolar şu anda yedi elli beş T L. Nasıl kıpırdamıyor? Yani bunu, dolayısıyla bu bakış açımızı, bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Devam edelim. Bakın ekonomik görünüm A B D'nin salgını kontrol alma imkanına bağlı diyor. Yani şu toparlanmaların kalıcı olup olmayacağını sonbahardan itibaren başlayan ikinci dalgaya Amerika'nın e, sağlık sektörünün, hükümetin bununla ilgili aldığı tedbirlerin etkisine bağlı. Hızlı hızlı geçiyoruz. İnsanlar bir dizi faaliyete yeniden başlamanın güvenli olacağından emin olana dek tam bir ekonomik toparlanma muhtemel değil dedi. Kim diyor bunu? Dünyanın bir numaralı para otoritesinin başkanı Powell diyor. Demek ki kriz bitti, en kötü geride kal demek için çok erken. Bu Türkiye için de geçerli, başka piyasalar için de geçerli. Daha fazla mali desteğe ihtiyaç duyulabilir diyor e, Jerome Powell. Salgın yüzünden hala işsizlik yaklaşık on bir milyon kişi işsiz diyor. Bakın. Yine e, Fed'in bu açıklamalarından e, sonra e, özellikle e, Türkiye ekonomisine dair e, değerlendirmeleri e, hani e, şekillendirirken bizi nasıl etkileyeceğini e, analizini yaparken buradaki verileri dün ne an, ve hangi mesajın verildiğini ortaya çıkarmalı. Devam edelim. E, Fed'in zannediyorum bir takıldı.
Evet, Fed'de e, Fed'in Fed'in yaptığı bu açıklama e, teknik bir, benden kaynaklanan bir sıkıntı oldu, kusura bakmayın. E, Fed Başkanı'nın bu açıklamalarından e, Jerome Powell'ın e, özellikle ortaya koyduğu hem o tahmin rakamları, bakın işsizlikte hala yüzde yedinin üzerinde bir işsizlik olacak diyor. Diğer tarafta da bizim açımızdan e, mali teşvikler olmazsa bu para politikasıyla verdiğimiz destek yeterli olmaz uyarısında bulunuyor. Dolayısıyla Senato'dan geçmesi beklenen bir trilyon dolarlık paket bu uyarıdan sonra muhtemelen seçimden önce gelecek. Bu arada Fed Ekim ayında toplanmayacak. üç Kasım'da da Amerika'da seçim var. Aslında seçim öncesi son toplantıydı bu. Muhtemelen Trump'ı çok tatmin eden bir toplantı olmadı Başkan Donald Trump'ı. Çünkü onlar hala faizin indirilmesini, Cumhuriyetçiler faizin eksi indirilmesini savunanlar da var. Bazı eyalet Fed başkanlarının içinde de bu görüş savunanlar vardı ama bunun artık sürdürülebilir bir yan olmadığını, aşırı değersiz doların da piyasalar için ve Amerikan ekonomisinin tehlikeli olduğunu, dolar sistemi için tehlikeli olduğunun farkında. Fed aslında şunu dedi. Ben İlk hamleyi yaptım. Şu ana kadar piyasaları ayakta tuttuk. İşte şirketler iki trilyon dolar, bir buçuk trilyon dolar, Amazonlar, Tesla'lar, diğer tarafta Apple, hepsi rekorlar kırıyor. Ama burada artık balon daha fazla şişmesin diye işte bak varlık alımını arttırmadığı gibi musluğu kısmıyor ama faizi de arttırmayacağım diyor. Burada enflasyonla ilgili bir alan açıyor. Bir e, o offside kararı vermeyeceğim diyor. Offside'dan gol atabilirsiniz bu dönemde diyor. Herkes kendi riskini buna göre hesaplayacak. Peki bu tabloda e, diğer tarafta e, ben Fed kararının güçlü dolar için bir, yaklaşık bir aydır bu ekranda sizlere ifade ettiğim güçlü dolar için mesajı verdi. Güçlü bir mesaj verdi. Euro zayıflamaya devam edecek. Diğer tarafta emtiaya da buradan bu piyasalarda hisse senetlerindeki bu balon vurgusu yapıldığına göre ne olacak? Borsalardan, şişmiş hisselerden, aşırı değerli endekslerden çıkan paralar hem başka ülkelere hem de başka endeks ve şirketlere ve başka yatırım araçlarına ve burada hala korona aşısı bulunmadığına, salgın bitmediğine göre artık otuz milyon vakayı geçti dünyada. Can kaybı artık bir milyona gelmek üzere. Amerika'da iki yüz bin kişi hayatını kaybetti. Şakası yok. Hala ben böyle bir vaka olduğuna, salgın olduğuna inanmıyorum diyenler var. Komplo olduğunu inanıyorum diyenler var. Bunları söylemek bile artık doğru değil. Dolayısıyla bu salgın böyle devam ederken, korona vakaları ekonomileri çökertirken, evet bir tarafta cari fazlası, yedek akçesi olan ekonomiler ve şirketler hızla toparlanıyor. Yarın öbür gün bu varlık fiyatları böyle düştüğünde, yarın emlak fiyatları kış aylarında iyice düştüğünde ne olacak?
üçe alması gerek, üç lira olan şeyi iki liraya, iki buçuğa, hatta bir buçuğa kadar alabilecek insanlar. Çünkü nakit kral olacak. Elinde parası olan ister şirket ortak olur, ister doğrudan satın alır, ister hissesini alır. Dolayısıyla bu dönemi böyle borçlanma dönemi değil. İşte Mayıs-Haziran'da Türkiye'de yapılan yanlış, şirketler suni kredi indirimleriyle şahıslar borçlandırıldı. Şimdi iki buçuk üç trilyon lira şeylerin, şirketlerin, reel sektörün borcu var. Bunun bir trilyon yedi yüz milyar T L'si döviz cinsinden. yüzde altmışı borcunun döviz. Ne oldu? Geçen ay altı seksen beş dolar, şimdi yedi elli beş. Bu aradaki maliyet, kur farkının maliyetini o şirketler nasıl karşılayacak? Dolayısıyla borçlanılacak dönem değil. Gayrimenkule bel ve bağlanıp para yatırılacak bir anlamda gömülecek bir dönem değil. Nakitiniz varsa dövizde, emtiada tutun ama günübirlik ve haftalık lütfen, yani bu kadar kısa soluklu bakmayın yatırımlara. Yani takip ettiğiniz yatırım aracının bazen şeyinin bile farkında değilsiniz. Gram altın dört yüz yetmiş üç lira diyorum. Arkadaş haklı olarak diyor ki iyi de diyor hiçbir zaman dört yüz yetmiş üç olmadı. Meğer arkadaş yirmi iki ayar gramı, yirmi iki ayar endeks olarak konuşulmaz ki. Gramdan bahsediyorsanız yirmi dört ayar altından bahsediyorsunuzdur. Dolardan bahsediyorsanız ons fiyatını söylüyorsunuzdur. Bu kavramları da artık dediğim gibi aslında finansal okuryazarlıkla ilgili de yapmamız gereken işler var. Peki o zaman gelelim bize bu Fed kararını verdi. Bugün grafiğe bakalım. Dolar bakın yedi elli beş seviyesini. yedi elli bir zaten görülmüştü. Kritik olan eşik neydi? Geçen programda söylemiştim. yedi elli üç T L demiştim size. yedi elli üçten sonra yedi altmış dört ve yedi seksen arada çok fazla direnç noktası yok. O kadar hızlı gidecek ki bu hızı bana göre Merkez Bankası yedi seksene kadar yine hiç dokunmayacak. Çünkü Merkez Bankası'nın artık artık bankalara bıraktığı, inisiyatifine bıraktığı açık repo ihaleleri devam ediyor. Artık haftalık repo yapmıyor. Çünkü sekiz yirmi beşte bıraktı o faizi. Piyasanın gerisinde kaldı ama haftalık repo ihaleleri bile artık yüzde on bire çıktı. Yani Türkiye'de artık Merkez Bankası'nın faizi yüzde on birdir. Yani bunu artık bunun altında ne mevduat faizi olabilir ne kredi faizi olabilir. Zaten kredi faizleri artık ihtiyaçta yüzde yirmiyi geçti. Taşıtta yüzde on beşi geçti. Konutta yüzde on beşe doğru yaklaştı. Dolayısıyla bakın bu grafik artık yedi elli beş seviyesine Fed'in dünkü kararından sonra dün akşam paylaştığım kısa notta olduğu gibi dolar yedi elli üçü kırabilir ve üzerinde yeni bir rota çizecek. Yeni rotada artık yedi altmış dördü takip ediyoruz. Burada da yedi yani dolar için yedi kırk yediyi, Euro bugün sekiz doksan dört, sekiz lira doksan dört kuruş. Orada da destek noktası sekiz seksen yedi. Sterlin dokuz lira yetmiş dokuz kuruş. Sterline geçen hafta dokuz altmışa elli beşe kadar inmişti. Orada alım fırsatı demiştim. Elinizdeyse tutun demiştim. Bakın sterlin döndü. İngiliz pound'u yukarı gidiyor. Pound yukarı gidiyor. dokuz yetmiş dokuz oldu. Frank sekiz lira otuz kuruşla yeni bir rekor kırdı. sekiz yirmi frank, dokuz elli beş İsviç İngiliz sterlin için destek noktası. Altın bin dokuz yüz kırk sekiz dolarda onsu ama burada artık bin dokuz yüz yirminin bin sekiz yüz yetmişe kadar endişe etmeyin diyorum. Gümüşte yirmi yedi, yirmi beş doksana kadar endişe etmeyin. Gramda altı lira on kuruş dokuz yüz yirmi beş ayar, dokuz yüz elli beş dokuz yüz elli sekiz ayar altı lira otuz iki kuruş, dokuz yüz doksan dokuz ayar altı lira altmış kuruş. Gram dört yüz yetmiş üç lira yirmi dört ayar, çeyrek yedi yüz altmış altı lira. Dolayısıyla burada dolarda yedi elli üç kritik eşiği geçildi. E, dolar yükselmeye devam edecek. Euro da aynı şekilde yükselecek ama Euro dolar paritesindeki gerileme ile beraber Euro biraz bir kısım getiriyi dolar tarafına, sepetine bırakacak. Kademeli olarak doları birkaç aylıkta hala Euro alınmalı ağırlıklı olarak ama üç ay ve sonrası ile ilgili az önce iki bin yirmi üçe kadar Amerika'daki faizleri ve mevcut duruş, politika duruşunun doları güçlendireceğini ifade etmiştim. Orada dolar ağırlığı arttırılabilir. İçeride gram altın ons bin dokuz yüzün altına inmedikten sonra artık dört yüz altmış altı hayal. on gram altında da biz bizdeki ödemeler dengesi krizi ve yeni sermaye kontrolleriyle ilgili endişeleri bir araya getirdiğimizde önümüzdeki günlerde gramda da yukarı yönlü hareketleri göreceğiz. Dolar, euro, altın ve gümüşü nasıl etkileyeceğini de ifade etmeye çalıştım. Programın sonunda yarınla ilgili bir küçük bir hatırlatma. Yarın sermaye kontrolleriyle ilgili sizin sorularınızı, bankalardaki dövizlere el konulabilir mi yönündeki sorularınızı ve bunların ne anlama geldiğini, sermaye kontrollerinin ne olduğunu, muhtemel risklerini ve sonuçlarını da hükümet açısından ve piyasalar açısından analiz etmeye çalışacağım. Hala abone değilseniz abone olmanızı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmamanızı rica ediyorum. Bana videonun hemen altında katıl butonu üzerinden oradaki paketlerden herhangi birini seçerek destek verebilirsiniz. Patreon üzerinden de desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Yarın akşam sermaye kontrolleri ile ilgili programda aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.